Merhaba arkadaşlar. 15 tatilimiz sona erdiği için okulumuza devam ediyoruz. Kuzey bugün okul için hazırlanıyor. Değil mi Kuzey?
Evet.
Evet, hadi Kuzey. Kuzey kıyafetlerini seçti arkadaşlar. Biz giyinip hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, giyindik ve geldik. Şimdi çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, hazırlandık. Suluğunu al oğlum. Gidiyoruz. Hadi oğlum arabaya. Hadi annem. Evet arkadaşlar, şu an arabadayız. Gidiyoruz. Çok heyecanlı mısın oğlum? Arkadaşlarını özledin mi?
Evet.
Kimi özledin en çok?
Sıraçı.
Sıraca buradan bay bay demek ister misin? Hadi Sıraç bay bay de.
Sıraçı bay bay.
Evet arkadaşlar, okulumuza gelmiş bulunuyoruz şu anda. Kuzeyciğim. Arkadaşlar, biz okula giriyoruz. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar.
Kardeşimi okuldan almaya gidiyoruz.
Evet, Kuzey'e gidiyoruz arkadaşlar. Kuzey okuldan.
Arkadaşlar, okula geldik. Şimdi Kuzey'i alacağız.
Kuzey. Kuzey merhaba de oğlum.
Evet.
Evet arkadaşlar, Kuzey okuldan çıktı.
Evet arkadaşlar, bakın kamyon boyuyormuş.
Evet. Evet arkadaşlar, şu an okuldan çıktık. Kuzey'i aldık çıktık.
Arkadaşlar, Kuzey taç yapmış. Nasıl?
Kuzey, bize bakar mısın?
Kuzey bak arkadaşlarına.
Evet arkadaşlar, şu an evimize çıkıyoruz. Geldik.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.